Kazakistan'da yeni bitki türü keşfedildi. Batı Kazakistan Üniversitesi'nden bilim insanları bitkiyi bilimsel keşif gezisi sırasında bulmuşlar. Bilim adamları Atırau İlinin İnder ilçesi doğa kümesinin ekosistemi ve biyolojik çeşitliliğine ilişkin jeobotanik ve biyocoğrafik çalışmalar gerçekleştirmişler. Gezi sırasında muhtemelen Astragalus cinsinden bir çiçek tespit etmişler. Yakın gelecekte araştırmacılar bunu tanımlamaya başlayacak. Onların belirttiği gibi bu keşif sadece Kazakistanlı bilime değil, aynı zamanda dünya bilimine de önemli bir katkıdır.
Этот вид отличается тем, что имеет особое строение плодов, цвет соцветий, а также особый тип опушения.
Bu tür özel bir ocak ve çiçek salkımlarına sahip olmasıyla ayırt edilir. Ayrıca özel tüylü hücreleri vardır. Alacalı astragalus ile kısa loblu astragalus arasında geçiş özelliklerine sahiptir. Bu nedenle bu türün yeni olduğunu düşünüyoruz. Tabii daha yoğun çalışma gerektirir. Çünkü bir türün bilimsel olarak tanımlanması yaklaşık 2-3 yıl sürüyor. Detaylı bir çalışma yaptıktan ve derinlemesine morfolojik ve genetik analizler sonuçlarını uzmanlarla görüştükten sonra bu türe isim verebiliriz. Böylece dünya bitki veri tabanına dahil edebiliriz.
Этому виду и включить его в мировую базу данных растений.